Kanka hayır.
Bu arada o el alırdım. Burada baban.
Biz, biz yobu geçsek sekiz milyarlık sanıyorduk.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Sen bize sekiz milyar keserdin, ne bilelim iki F S oturmuş. Berke ne yapıyorsun kanka? <laughs> Bak sen
Hayır.
Ya seni çantanı sikeyim orospu çocuğu.
Belki ökü ne lan?
Berke harbiden çanta atmış.
Berke seni Berke senin yüzünden öldüm.
Bir düşman kaldı.
Bu arada ben...
Ayakta kalan son
Ah.
Berke niye koşarak sıkıyorsun?
Oradan ben öldüm şu an.
Berke niye koşarak
Kaç.
Oğlum Berke çantanı götüne sok.
sıkıyorsun? Berke çantanı götüne sok orospu.
<laughs> Harbiden kanka.
Lan ben çanta falan atmadım, gerizekalı mısın?
Çanta atma götünü seveyim. Çanta attın oğlum iki tane.
Abi çocuğum bak ben, benim üstüme çanta attın ama adamların üstüne zıpladım.
Vandal değil abi.
Kanka ben onu garaja atmadım. Siz atmadım ki, mal mısınız?
Kere sıkaracak üstüme attın.
Hayır oğlum bir tane bize attın.
Klip alıyorum.
Al.
Kanka vallahi attım bak.